Ve aimdll sarsmasıyla birlikte bekliyor. Şimdi ortadan bir oyun göreceğiz gibi Qutioner yaklaşıyor Viper duvarına. Viper duvarından toplu halde mi çıkacaklar iki kişi? Şimdi Qutioner'ın çıktığını görüyorum. Qutioner bir tane headshot yolladı.
Oho!
İlk kanı alıyor ve Turko Glove'u düşürdü.
Yok artık. Mükemmel açılışlar bunlar. B tarafında xistou yeri açığa çıktı bu kamerayla birlikte ve nasıl bir savunma yapacak? Başı belada, çok kalabalıklar.
Oo!
Xistou'dan güzel bir tek ama devamında turko müsait pozisyonda bu takası almayı başardı. B B L Esports site'da net bir kontrole sahip artık. Plant de gelecek onlar için ve kalan iki oyuncu cyderx, Brave hamle yapmaya çalışıyorlar. cyderx aimdll'i yakaladı. Bir can tazelemesi alabilir arkadaşından yine Türko'nun çok fazla canı yok, onun üstüne doğru gitmeye çalışacaklar birazdan. Atılan bir tane flash. Bu Türko'nun yakındaki pozisyonu çok etkilemedi ve turko üçüncü killini roundda alırken cyderx kalan son isim ve aslanm4shadow kill'i çıkartan oyuncu oldu Cydrex'e karşı. bir sıfır. Gayet sakin bir oyun dönüyor. B B L Esports oldukça temkinli. Paura biraz hasar aldı ama çok büyük bir problem değil şu an.
Tespit geliyor şu an. Glove'u da gördüler. Glove da bayağı hasar alıyor. Yalnız burada kalabalığın üzerine gidecekler. Oradan ipten çıkmaya çalışan oyuncular var. Glove ilk skoru veren oyuncu.
Oo, çok güzel nade.
Güzel bir renk tesirli bomba. İki kişinin kafasına. Orada bir skor daha alabilir o. Renk tesirli bomba ama paura alıyor skoru ve xistou tek başına kalan oyuncu. Onun da yapabileceği çok bir şey yok. aimdll de onu düşürüyor ve hiçbir oyuncusunu stack'in üzerine gitmiş olmasına rağmen hiçbir oyuncusunu kaybetmedi burada B B L Esports.
Xistou'yu görebiliyoruz. Burayı terk etmişti paura. Şimdi ortaya doğru yönelecek ki ortada da Sage var. paura bundan bir haber olabilir ama kill'i çıkardı. İlk fark eden o rakibini, ardından içeri girmeye çalışıyorlar B B L oyuncular ama buradaki yetenekler onlar adına büyük bir engel ve site'daki ilk kill'i de izzy çıkarmış oldu. dört ve dört.
dört ve dört ve A tarafında açılmış bir oyuncu var orada, xistou. A tarafının boş olduğunun bilgisini takım arkadaşlarına verdiği için şu an B'de oyunun olduğunu biliyorlar ve B tarafı hızlandırılacak gibi, B split gelecek gibi paura kamerasıyla birlikte kimseyi göremedi. aimdll şimdi sarsmasını kullanıyor. Sarsmayla birlikte ilerleme kararı B B L tarafından üç kişilik savunmanın üzerine gidiyorlar. Burada paura tespit edilse de skor çıkaramıyor. A M D L'den iki tane skor.
Last player standing.
paura skoru bulan oyuncu ve xistou tek başına kaldı. B B L bonusu da kazanmaya çok yakın.
Çok rahat, çok rahat oldu şu ana kadar bu site'a girmek. Site içerisinde gelen tek bir kill var. xistou son kalan oyuncu. İyi bir clutch oyuncusu olabilir ama şu anda işi çok zor. Papara Supermassive Blaze'in ve bonusu da xistou eğer çok iyi bir performans ortaya koyamazsa, B B L oyuncular hata yapmazsa B B L Esports kazanmış olacak. Bu noktada kullandığı bir asit havuzu var. Trap iki tane, bir tane de değil. Diğerini de kırdı xistou.
Kimse yok ve bunu şimdi fark edecek. Kamera var ayrıca. Yani bu roundu kazanamayacağının farkında çünkü Breach yetenekleri var, Cypher yetenekleri var ve en azından bu silahı korumak isteyecek xistou.
Yapacak hiçbir şey yok.
Yine birlikte oynamaya çalışan bir S M B görüyorum Eko'da.
Right there. Hı hı.
Ama B B L yine haritanın doğru noktasına doğru ilerliyor.
Ya çünkü A tarafında sürekli olarak bilgi alıyor paura. Sürekli olarak bir yerlerden bilgi akışı sağlıyor. Şimdi yalnız ortaya çıkarken ortada iki oyuncuyla karşılaşacak cyderx. Burada skoru buldu. Durumu dört dörde getirdi. Ve iki tane silahlı oynayacak bu round'un devamını Supermassive Blaze.
Spike planted.
Tabii onların tarafında zırhlar. Ee, sadece iki oyuncu da mevcut. Şimdi retake pozisyonu başlıyor izzy. Aşağıya atlamaya çalışan oyuncuydu. cyderx aimdll tarafından yakalandı. Aşağıdaki oyuncuları da burada qutionerx yakalayacak ve turko takım arkadaşının takasını alıp round'u bitiriyor B B L. dört sıfıra çok rahat geldi.
üç ve üç, dört ve dört gibi pozisyonlarda kritik olacaktır.
Operatör var.
Operatör tercihi cyderx, özür diliyorum, Easy'den ve qutionerx Satchel'larla Heaven'a doğru hareketlendi. İlk kill kendisinden cyderx. Burada avantaj konumdaydı belki ama kill'i çıkartamadı. qutionerx açılışı yapmış oluyor. Özellikle tabanca roundu ardından ve bu roundda gelen açılışlar. qutionerx ikinci kill'e de yakın destekle birlikte xistou'yu da yakaladı. S M B oyuncuları biraz uyuyor gibi.
Çok yardımlaşmadan böyle yardımsız hamleler geliyor. Burada Kushner'dan bir tane daha skor çıkabilir. qutionerx üçüncüyü buldu, dördü buldu.
Yok artık. <laughs>
qutionerx round'u açtı ve bitirdi qutionerx.
Şimdi kapanacak ve oyuncular birazcık geriye çekilmiş oldu. Yine atılan yetenekleri görebiliyoruz. Bir tane şok Haven tarafına doğru. Bir slow atıldı. Easy. Üstüne doğru gitmeye çalışacak rakiplerinin. Satchel kurtarmadı Kushner'ı. Satchel'dan bir başarı yok. Brave. Round'da açılışı yapan isim Ghost'a geldi. Bu kill ardından Papara Supermassive Blaze B tarafına doğru savunmanın ağırlığını götürüyor ki Sage duvarı B'ye çok çabuk bir şekilde atıldı. Paura da bu duvarı hemen kıracak. Yerden silah almayı başarıyorlar. Aslan Başadov rakibini fark etti. Kill'de başarılı. Destek yok Easy'ye. Birer birer düşüyorlar. Aslan harika bir vuruşla. İkinci kill'i bu Aslan Başadov'un ardından kişi avantajı da el değiştirmiş oldu.
thirty seconds left.
Ve bu noktada gelen bir Cypher ultisi oyunu A'ya doğru şekillendirebilir. Çünkü son yirmi dört saniye.
A'ya doğru koşmaya başladılar oradaki tek oyuncuyu görünce ve kötü bir oyun yoktu aslında Supermassive Blaze'den. Viper'ın yetenekleriyle birlikte olabildiğince baskı kazanmaya çalıştılar. Şimdi cyderx o burada side savunmasında bir tane skor buldu.
Ten seconds left.
İkinciyi de arayacak. cyderx ikiyi bulabilecek mi? Hayır. M D L L'den güzel skor ve
Last player standing.
Aslan Maşadov.
Aslan üçüncüyü de buldu. Aslan dördü de arıyor ama orada canı çok az.
Planted.
Şimdi bire iki clutch oynayacak.
A M D L'in bir canı var.
M D L'in bir canı var burada. Double peek gelecek gibi turko ve M D L L'den. Şimdi çıkıyor ama Brave! Brave yoktan getirdi round'u Brave. İkinci vuruşu yapması çok daha kolay oluyor burada Brave'in.
Yani
Tabii Brave'den sen bahsettin. Sever bu tarz durumları Brave.
Kushner'ın ultisi var. Satchel'larla uçmak ister mi? Bir yandan bunu düşünüyorum. Yine cyderx, Brave ve glovee. Savunma ekibinde ultilere sahip cyderx.
Bu flash'ı kullandı. B B L oyuncularının bir kısmı A tarafında. Smoke da atılıyor. Oyunu hızlandıracaklar. Qutioner çıkmayı tercih etti. Atılan bir yavaşlatma var. Yine Heaven'daki oyuncular atladılar. Dikkatli olması gerekecek Brave'in bir ulti. Bu ultiyi doğru yere gönderebilecek mi Qutioner? Rakibinin olduğu yeri biliyor ama ultiyi iyi bir şekilde elinden çıkartamadı. Raze ultisini çok çabuk bir şekilde S M B almış oldu. Güzel bir haber. Sürükler de atılıyor. Baskı kurmaya çalışacaklar. Paura geldi buraya. xistou ulti ile birlikte entry almayı başardı. S M B oyun kuruyor.
S M B oyun kuruyor. Power'ın orada bir e, entry denemesi ama üzerine kullanılan yetenekler bayağı canını sıktı. Diğer taraftan şimdi Türk ultisiyle birlikte paura hayata dönüyor. Qutioner belki de roundu kazandırabilecek hamleyi yapabilirdi orada ama ulti istediği gibi gitmiyor. Şimdi xistou burada info almaya çalışıyor ama dediğin gibi çok tehlikeli denemeler, wallbang denemeleri de var.
Çok tehlikeli.
xistou aslında uzun da kullandı. xistou ateşle oynuyor şu an. Üzerine gelen renk tesirli bombadan da iyi sıyrıldı.
Yalnız Heaven kontrolünü yavaş yavaş dikte etmeye başladı. B B L Esports buradan B'ye doğru dönmeyecekler.
thirty seconds left.
Muhtemelen A site içerisinde iki oyuncu var. Saksı tarafında Cydrex'i görüyorum. Yine burada Brave'le yardımlaşarak oynama gayesinde Brave ilk kill aldıktan sonra Cydrex'e bakarlar mı emin değilim. xistou en son Heaven'da görülmüştü. üç kişi var burada. Brave bir kill daha yapacağını yapmış oldu. Cyderx atlayan Reis'i yakalıyor. Çok fazla süre yok.
Remain.
bire iki pozisyon artık paura için.
Spike down A.
Aldığı son takas sonrasında iki oyuncu biraz yakındalar ve Pauro'nun artık site'de olduğu biliniyor.
Ten seconds left. Spike planted.
Izzy hızlı bir şekilde geldi. Paura sadece altmış şu anda. Bakalım Brave'e yanıt verebilecek mi paura? Hayır. Izzy son kill'i çıkarmayı başardı ve S M B ikinci roundunu kazanmış oldu. Üst üste gelen roundlar bunlar.
Üst üste gelen roundlar Eco ile başlıyor her şey ve operatör de glovee tarafından tekrardan alınacak. İkinci rounduna böylelikle ulaşmış oldu Supermassive Blaze. Demeyi tercih edebilirler burada. Ama bir B oyunu göreceğiz gibi duruyor şimdi B B L Esports'tan. Fakat burada da izzy var.
Operatör var izle. Yani en sonunda dayı belki de izzy bir açılış şansı yakalayacak ama breach yetenekleri gelecek üstüne. Bu kesin. Özellikle stun'dan sonra flash da atılacaktır. aimdll şokunu da kullanabilir bu noktada. İlk önce Boombot izzy hala hareketlenmedi. Renk tesiri bomba atılıyor. Bozmadı pozisyonu. Bir smoke.
thirty seconds left.
Satchel'larla içeri girdi ama glovee pozisyonda müsait bir yerde turko iki kill çıkarmış.
Turko!
Nasıl oldu aniden? Soldan sağdan vurdu. üç ve üç Turko'dan gelen bir başka entry daha site'ı açarken Sage'inden inanılmaz bir katkı almış oldu B B L ekibi. Ve Brave'in ultisi kullanılabilecek mi pek emin değilim.
Spike planted.
Brave'in ultisini kullanabileceği bir açıklık yok.
Last player standing.
Şu an Ziz, özür diliyorum turko.
dört.
Dördüncü skoru buldu ve Brave tek başına kalan oyuncu arkasında bir oyuncu olduğunu düşünüyor ama üç oyuncu da site'ın içinde. Şimdi burada bire üç clutch'ı oynamak zorunda. Bir de işaretlendi. Turko için bir ace şansı var. Turko ace almaya çıkıyor ve ace Turko'dan.
İnanılmaz. <laughs>
Daha çok B oyunu gördük zaten onlardan. B split gördük sürekli olarak. Orta kontrolünü çok rahat alıyorlar çünkü. Şimdi yalnız Breach ultisi Bütün site arkasındaki oyuncuları
Yalnız oraya ulaşmayabilir yani.
yaklaşırsa ulaşabilir. Tam orada, oradan ulaşmıyor muhtemelen. Arka tarafı da muhtemelen çekme ve işte renk tesirli bomba kullanılacak.
Evet. Büyük problem. Ya S M B bir üç ultisine karşı bunu planlıyor ama B B L'in de bir fikri olabilir bu noktada. Ulti onlara ulaşmadı. Yine glovee bayağı hasar almış. Bir de stun var. Glove'u gördüler ama burada Brave'i tespit etmediler. B B L Esports bunu hesaplayabilecek mi? Qutioner duvarın üstünde. Brave'i henüz görmüş değil. Atılan bir tane smoke. Hasar çıkabilecek mi? Glove'un canı oldukça az. Bir can tazelemesi gitmedi bu noktada. Brave'in de canı tam değil. Neden bilmiyorum ama Brave can tazelemesi vermedi.
thirty seconds left.
Savuzuyla ikili çıkartan xistou, turko ultiyi kullanacak Brave.
You will not kill my ally.
Hamle yapmaya çalışıyor. Qutioner Glove'u yakalamış. Brave hala bilmiyorlar.
Kontrol edilmedi.
En az iki kili var burada Brave'in. iki kili aldı. Üstüne gitmeye çalışacaklar. Qutioner üçüncü vuruyor. Ve cyderx iki ve iki pozisyonda flash'ını atacak. Son on üç saniye. Peek'e giderken
Player
Aslan.
aslanm4shadow flash'ı dodge'ladı.
Spike planted.
Ve şimdi clutch vakti izzy için işi pek kolay değil. Özellikle ilk vuruşu kaçırdıktan sonra.
Ya ilk vuruş kaçtıktan sonra o duvar kırılacak. Yalnız duvar kırıldı gibi iki oyuncu önüne çıktı. Şimdi iki canla birlikte burada ekstrayı deneyecek ama turko klasikle birlikte skoru alan oyuncu.
Yine dört kişilik bir B savunması görebiliyoruz. Ya B B L ekibi o kadar fazla B geldi ki dört kişilik bir savunma var. Bir flash. Qutioner flash'ı dodge'lamaya çalışıyor. Karşısında iki oyuncu ancak bir tanesini düşürebildi. Yine turko pozisyonunun içerisinde iki tane vurmuş. dört kişilik agresif oyunda bire üç değişim var. Tünelde yine kalabalık bekliyordu. B B L Esports smoke'tan çıkmak zorunda artık glovee. Ve şok bittikten sonra smoke içerisine girmeyi tercih ediyor. Bu smoke ne zaman kapanacak? Üstünde en az iki üç tane cross var. Yakında durmayı tercih etti. Kullanılan ultiyle yeri açığa çıkıyor. Bir stun. Bu stun yenilecek. Glove'un başı belada diyebiliriz. Yine Sage Wall geliyor ama glovee sonuna kadar burayı vermeme konusunda kararlı.
Enemy remaining.
Bu arada aslanm4shadow smoke içerisine girdi ve Glove'u sonrasında yakalamayı başarıyor. dokuzuncu round eğer xistou'dan ufak çaplı bir mucize görmezsek.
thirty seconds left.
Yani görecekmişiz gibi de durmuyor açıkçası.
Spike planted.
Görebilecekmişiz gibi de durmuyor. xistou'nun yeri de belli. xistou'nun üzerine aimdll çıkıyor. Double peek, triple peek ve aimdll son skoru bulan oyuncu dokuz bire, dokuz üçe getiriyor durumu.
Almıştı. Vent'e kadar gelen yine S M B oyuncularını görebiliyoruz dayı. E, ve buradan yavaş yavaş çıkmak istiyorlar. İki ipte de birer oyuncu vardı. Ve
Şey vardı ya eskiden. Luna Parklarda kafasını çıkaran sincap.
evet.
O, onun gibi oldu.
Vurdu. Tokmakla.
Tokmakla vururdun.
<laughs> Evet.
Bir sağdan bir soldan çıktılar sırayla. İkisine de kaçırdı paura.
Bana, bana da hep onu anımsatıyor bu arada bu pozisyon.
<laughs>
Kuşkusuz. Bu arada turko açılışı getiren isim oldu B B L ekibi için.
Yalnız.
cyderx düşmüş, ardından aslanm4shadow. izzy yakaladı. xistou parayı düşürürken aimdll'in pozisyonu oldukça kuvvetli. xistou yakalanıyor artık. iki ve dört ve iki oyuncu Papara Supermassive Blaze'de bu roundu çevirebilecek mi? Emin değilim. otuz saniye var.
İşleri biraz güç. Yine smoke içerisine girmeye çalışıyor glovee, arkasında bir oyuncu var qutionerx.
thirty seconds left. Last player standing.
Kili çıkartan isim oldu. Brave dolanmaya çalışacak. Solunda aslanm four shadow B B L Esports adına inanılmaz rahat bir tabanca roundu. Sadece bir oyuncu kaybettiler.
İşte bu kompun sıkıntılarından bir tanesi bu. Ters taraftan gittiğiniz yerin ters tarafından info almanız çok zor. Cypher'ın güzelliği bu. Arkaya bir trap bırakıp, bir tuzak bırakıp info alabiliyorsunuz. En azından.
Hı hı, evet.
Bu infoları almak da zor olacak. Sürekli olarak bir yerlerden açılma ihtimali olan oyuncular anlamına geliyor bu. Buraya kurulan bir duvar var. Duvarı kırmaya başlayacaklar şimdi. Supermassive Blaze ve Heaven tarafından ilerleyecekler. Kafese yakalanan bir cyderx var. Flash'la birlikte çıkmaya çalıştılar ve Vent'e atlayan Izzy. cyderx savunan başlangıcına doğru ilerleme kararı gelmişti ama Vent'ten B oyunu göreceğiz gibi B'de üç kişilik savunmanın üzerine gidiyorlar ve Marshall'la birlikte qutionerx hazır.
Ya aslında qutionerx yani burada inisiyatif almalı mı bilmiyorum. Renk tesirli bomba gelen şok. B B L Esports gayet rahat bir şekilde e, rakibini geri püskürttü ve iki kişilik A savunmasının üstüne gidecekler. Site'da sadece paura var. Türkiye'nin önünde bir tane Ghost. Bu bir sıkıntı yaratabilir mi onlar için? Yine yeri açığa çıkan bir oyuncu görebiliyoruz. Heaven'daki oyuncuyu yakaladı turko ama sağına dönemeyecek. Özür diliyorum paura. Turko destek getirmeye çalışıyor. Aldığı kill'den sonra geri de çekilecek. Kişi avantajı belki B B L'de kaldı ama yine S M B bu duvarla birlikte bir tane Spectre e, sahibi artık.
thirty seconds left. Spike planted.
Brave bu Spectre'ın sahibi olacak. aimdll içeri girmeye çalışıyor. Stun'ın gelmesine iki saniye var. Yine Brave ilk rakibini gördü. aslanm four shadow baskıyı kurmaya çalışacak Aslan. Gelen Stun'dan önce bir kill gelmişti. turko rakibini yakalamayı başarmış.
Last player standing.
Kalan son oyuncu glovee ve onu da vurdu oldu biliniyor artık. qutionerx son kill almayı başardı. İyi bir deneme e, Papara Supermassive Blaze için. E, fakat dayı on bir üç e, Papara Supermassive Blaze'den çok iyi bir geri dönüş gerekiyor maçı ortak olabilmek için.
Sarkıtmış oldular. Kurt'la birlikte ortadan ilerleyecek Supermassive Blaze. cyderx burada info alamadı şu anda. Aslan'ı görecek mi? Aslan'ı görmüş olabilir. Izzy ilk kontaktı burada aimdll'le birlikte, Flash'la birlikte Remel gelecek. Josh'la birlikte Aslan birinci skoru buldu.
Yok artık.
İkinciyi bulamıyor. Brave ve Izzy'den gelen skorlar bir anda sayı avantajı kazanılmış oldu. Yalnız qutionerx o avantajı ortadan kaldıran isim.
Yerden bir silah alabilir qutionerx. Bu arada Easy.
Paro düştü.
Şimdi paura gel-, e, turko geliyor. Çok rahat bir vuruş oldu ama Brave takas almayı başarıyor.
One enemy remaining.
Bu kazanılabilir bir bir ve iki. qutionerx açısından içeriye seçimlerle uçacak. Brave'in üstüne tepesine bindi.
Kushner!
Spike down B.
qutionerx bir ve bire getiriyor. seksen yedi can beş lira. qutionerx tünelden, özür diliyorum. City'den dolanamayacak. Gelen rakibini de fark etti.
Kushner!
Kushner'ın gecesi.
Diana.
Split haritasına damga vurdu bu oyunlarıyla qutionerx. Yine glovee Yeteneklerini kullandı. B'ye doğru Cydrex'te bir fake verme düşüncesiler. Rotasyonu buraya çekti aslında S M B. İstediğini başardı. üç kişilik bir B savunması var artık. Ve hücum A'ya doğru götürecekler.
Thirty seconds left.
C T'de turko var.
C T'de turko var. Turko ilk rakibini tespit ediyor. Heaven'dan gelebilecek oyuncuları da kontrol etmeye çalışıyor ve Heaven'a kurulan bir spike. Bu dörde dört pozisyonda Supermassive Blaze nispeten avantajlı taraf diyebiliriz. Çünkü iyi daldılar haritaya ve bir tane lurk oyuncusu var. Cydrex'in lurk'ü çok kritik burada. Fakat Cydrex'in buraya gelmesi bir hayli uzun sürecek. Burayı hızlandırırsa eğer B B L Esports büyük bir avantaja sahip olabilir ve şimdi hızlandırma kararı geliyor. İki oyuncusu rampa tarafında, site savunmasında Brave bir tane skor aldı, hemen, hemen takas alınıyor. Heaven'a çıkmaya çalışan bir oyuncu var. Izzy çok rahat bir skor buldu. Aslan üzerinde üç oyuncusu da Heaven'dan oynayacak. Flash'la birlikte denemeler gelecek. Izzy ilk denemede başarısız, ikinci deneme gelecek. Flash istediği gibi patlatılamadı burada. Ve süre azalıyor. İlk skor geldi aimdll'den. aimdll ikinci fake'i veriyor.
Bitti round.
Bu round Supermassive Blaze'e gitti. Yalnız çok fazla hasar var burada.
Enemy remaining.
Yani.
Bütün oyuncuları iki tarafında silahlarını kaybetmiş oluyor ama bu B B L'i üzmez. Bir tane daha kaybedelim.
Ya neden zaten hani çok inisiyatif alsınlar.
Evet.
Bu arada Brave içeri girerken kill'i buldu ama qutioner'ın renk tesiri bombası da Brave'ye kalıyor. Bu birebir değişim fena değil B B L ekibi adına. Eko'da ardından ortada bu arada glovee yakalandı. Artık üç ve dört. Zisto'nun ultisi açıldı ve bu ulti içerisinde yine iki oyuncu görüyorum. Cyderx ortadan dolanmaya çalışabilir. Ama arkadaşları iki ve dört oynarlarsa bu da problem olacaktır. Gelen bir iç ultisinden iki oyuncu etkilenmiş oldular. Bir de şok kullanılıyor. Mermiler isabet bulmadı hala. xistou ultinin içerisinde geri girecek. Yine atılan bir tane flash. xistou etkilenmişti. Izzy iki oyuncuyu birden düşürdü ama yine bu noktada onu yakalayan aslanm4shadow sonrasında xistou ultinin içerisinden çıkan Türko'yu bulmayı başardı.
One enemy remaining.
Yapıyorlar. Şimdi bir başka round. Bir o stun, renk tesiri bomba, şok.
Çok iyi, çok iyi oyun, çok iyi oyun.
Cyderx ayı tuzağına çekildi. Ve Cyderx'i orada bu tuzak içerisinde
Ohohohoho.
Your duty is
düşürdüler ama bir Sage ultisiyle birlikte Cyderx tekrar ayağa kalkacak. Tabi hem renk tesiri bomba hem şok alınmış oldu ultiye karşılık. Bu da bir başka pozitif yan. Kushner inisiyatif almak istiyor. Kushner açılacak. xistou baktı buraya. Tam zamanında kafasını çevirdi xistou. Ve kişi avantajı bir anda S M B'ye geçiyor. Site'de tek isim Paura.
thirty seconds left.
Üstüne doğru atılan bir flash var. Izzy geldi buraya. Paura'yı yakaladı. Başka kimse kalmadı ki.
Izzy.
Izzy ikiledi. aimdll düştü. Biraz maça renk katmaya çalışıyor S M B.
Ya başlangıç çok iyiydi. Çok iyi planlanmış, çok iyi hazırlanmış bir round izledik aslında. Oraya kullanılan yeteneklerle birlikte kaçış pozisyonu bırakmadılar rakibine. Fakat işte gelen ulti, sonrasında Zistu'nun skoru, Easy'nin Power'ı düşürmesi, bir anda round Supermassive Blaze'e gitmiş oldu.
Kesinlikle çok rahat geçireceği bir senaryo yok Papara Supermassive Blaze'in. Ortadan başladılar kalabalık bir şekilde. Arkasında Glove'u görüyorum. Yine atılan flash sonrasında Heaven kontrolü gelecek gibi.
Heaven kontrolünü alacaklar. B split oyunu izleyeceğiz gibi duruyor. Kamera kontrol edildi. Kamera yok orada şu an için. Şimdi Aslan ilk kontakta, Aslan kafayı görse de vuramıyor. Denemeler <laughs> başarısız Aslan'da. Brave de en son çökerek dodge'luyor orada. Yalnız Brave. Şimdi Turko üzerinde entry buldu. Aslan göründü burada. Izzy'yi bulabilecek mi? Aslan'dan ilk skor geldi. Aslan ikinci skorda arıyor.
beş can.
Aşağıya atlayan bir oyuncu var, Aslan!
İyi spray transfer. Yani <laughs> iyi spray transfer ama Cyderx tabii ki çok daha avantajlı bir konumda.
Çok iyi deneme.
Bütün silahları, rifle'ları düşürmüş oldu bu arada. E, Papara Supermassive Blaze ve iki kişi avantajı onlarda, iki ve üç. Plant'e alınacak. Bu noktada sülükler de kullanılıyor ki herhangi bir sürprize yer olmasın. Bir Şerif headshot gelir mi? Hayır. xistou Paro'yu yakalamayı başardı. aimdll denemelerde bulunacak. İki oyuncunun cross'undan çıkamadı. O da xistou son iki kill'i çıkartan isim. Ve on ikiye oldu. Papara Supermassive Blaze. Ne derler bilirsin. Yılanın başını küçükken ezmek lazım. Problemi büyümeden halletmek lazım. B B L Esports bunu yapamazsa üzerinde büyük bir stres tabii ki onların da olacaktır. Bir B hücumu hazırlığında bu aşamada Papara Supermassive Blaze. Yavaş yavaş son bir dakikanın altına ineceğiz. Gelen flash'tan sonra hızlı bir şekilde dash geldi. İyisi ilk kill alamıyor aslanm four shadow. Dönemedi. Brave'den gelen bir takas, ardından Kushner ultiyi açtı. Kushner renk tesiri bombayla zaten Brave'i yakalamıştı. Ve bu ulti rakibi hücumu geri püskürtüyor. üç ve dörtte avantaj tamamen B B L Esports'ta. Ve Kushner'ın yerleştiği yeri zannediyorum şimdi fark etti xistou. Buraya konulacak bir cross var. Zistu'nun asiti yok. Bu büyük bir problem. Eğer olsaydı Kushner'ı buradan çıkarabilirlerdi ama Kushner peek'e gidiyor. Cydrex'i de yakaladı. B B L Esports kapanışa çok yakın. Kushner yine bir başka skor. üç kill. Kushner'ın ve Türko'nun mükemmel performansları sonrasında B B L Esports serinin ilk haritasını kazanmayı başardı.